Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Sonunda İstanbul'a döndüm. Evime geldim. Çok şükür, hamdolsun. Şimdi güzel bir reçel yapacağız arkadaşlar. Acı, acı biber, şile biberi arkadaşlar. Biliyorsunuz benim menşur biber, acı biberimden. Bir de tatlı kırmızı biberden karışık bir reçel yapacağız. İsteyen reçele içine acı biberi koymayabilir. Biz acıyı sevdiğimiz için biraz üç tane koyacağım içine. Daha da çok seven olursa fazlasını koyabilir arkadaşlar. Bu arada da kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Lütfen abone olmadan geçmeyin. Çoğunluğunuz abone olmadan izliyor arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. Desteğinizi esirgemeyin. Abone, yorum, beğeni yapabilirsiniz. Şimdi ben bunları yıkadım, e, kuruladım. Şimdi sadece e, içlerini temizleyeceğim. Sonra ince ince doğrayacağız. Biberlerimin içlerini temizledim. Hiç çekirdeği kalmamak şartıyla. Şimdi bunları çok ince ince doğrayacağız arkadaşlar. Şekere yatıracağız. Şimdi böyle ince ince doğruyoruz. Çok da büyük olmasınlar. Yani ben böyle neredeyse ince, yani çok ince, yani sarmaya, dolmaya soğan doğrarız ya, aynı o şekilde doğruyorum ben. Çok büyük olmalarını istemiyorum. Siz kendi tercihinizi yapabilirsiniz. Bu şekil. Kırmızı biber de çok faydalı arkadaşlar. Ee, kırmızı tatlı da birbirine yakışıyor. Bunları da böyle içini temizledim. Acıları bunlar. Bunları da bu şekil aynı şekilde doğruyoruz. Çok güzel bir reçel oluyor. Kızarmış ekmeğin üzerine yağ sürüp üzerine de bunu koyup kahvaltıda tüketebilirsiniz arkadaşlar. Harika oluyor. Ben bunların hepsini doğrayayım. Şekere yatırırken buluşuruz. Lütfen beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Şu beğenme tuşuna böyle bir basın. Beğenmiş olun yani. Lütfen bakıp geçmeyin. yüzde sekseninizde abone olmadan izliyor arkadaşlar. Lütfen bunu yapmayın. Ee, izlediyseniz aboneniz de olun. Beğeninizi de yapın. Bir de yorum yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Nereden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Bu şekil ben hepsini doğruyorum. Bunları tabii ki bir gece şekerde bekleteceğiz.
Bu şekil. Ben hepsini doğrayayım. Biberlerimi doğradım arkadaşlar. Şekerlerimi de hazırladım. Şimdi şekerlerimin üzerine dökeceğim. Şekeri bunu güzel kapağını kapatıp yarın sabaha bırakacağım. Karıştırıyorum. İnanılmaz acı. İnşallah çok güzel acı ve tatlı bir reçel olacak. Lütfen siz de deneyin. Şekerin üstüne koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Burada iki buçuk su bardağı şekerim var. Bu bir buçuk bardak alıyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Yarım bardak daha koyacağım arkadaşlar. üç bardağı tamamlayacağım. bir kilo da biberim var. Kırmızı biber bir kilo. üç tane de acı biberim var. Şili biberim. Bakın harika oldu. Güzel gözüküyor. Erimeye bile başladı şekeri. Yarım bardak daha koydum. Yine karıştırıyorum. Kapağını kapatıp yarın sabaha bırakıyorum. Yarın sabah beraber pişireceğiz inşallah. Bakın harika. Erimeye bile başladı inanın şeker. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Destek olursanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdilik hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere. Yarın sabah reçeli pişirirken tekrar görüşeceğiz inşallah. Yarın diyorsam ben yarın çekeceğim tabii ki. Ben iki video oldu mecburen. Çünkü telefonumda o kadar şeye bırakamıyorum. Ee, telefondan çekiyorum ben. Bugün videoyu burada bitireceğim. Yarın devam edeceğim. Onları birleştirip size bir video halinde göstereceğim. Reçelimizi beklettik. Akşamdan sabaha. Daha dün koymuştum bunu şekeri arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakın ne kadar sulandı. Şimdi bunu tencereye alıp güzel kaynatacağız arkadaşlar. Güzel bir reçel yapacağız. Acı biber, çili biberi, bir de kırmızı kapya biberi var içinde. Güzel bir biber reçeli yapacağız. Vallahi hep ağzım şeye gidiyor, yani salçaya gidiyor, böyle biber salçası diyeceğim. Şaşırıyorum, hemen reçel diyorum, hiç alışkın olmadığım için. Biber. Ben de ilk defa yapacağım bu reçeli. Ama yedim, gördüm. Ee, çok güzel oldu. Ben de o yüzden şimdi yapmak istiyorum. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin arkadaşlar.
Tenceremi ocağa aldım. Şöyle de bir yarım çay bardağı suyum var. Bunu da içine alıyorum. Vallahi ben de tarife uyuyorum. Kadının tarif ettiği gibi yapıyorum. İnşallah sulu olmaz. Şimdi bunu güzel pişireceğiz, kaynatacağız arkadaşlar. Bayağı piştikten sonra da biraz limon koyacağım. Limon suyu. Gel ki şu anda şerbeti iyi gözüküyor. Reçelimiz kaynamaya başladı. Şimdi yarım limon suyunu dök koyuyorum üzerine. Döktüm. Şimdi karıştırıyorum. İnşallah çok sulu olmamıştır. Kadının dediğine göre yaptım. Aradım, tarif etti. Böyle böyle şu kadar bibere, şu kadar şeker, şu kadar su koy dedi. Ben de ilk defa yapıyorum. Eğer çok beğenirsek, güzel olursa yapacağım yine. İnşallah güzel olur. Yeriz, tüketiriz. Kızarmış ekmeğin üzerine e, labne peynir, tereyağı sürüp reçeli de koyup kahvaltıda tüketebilirsiniz arkadaşlar. Güzel oluyor. İnşallah benimki de güzel olacak. Reçelimiz kaynıyor arkadaşlar. Rengi güzel. Bakın. Daha olmadı tabii ki. Reçelimiz bayağı pişti. Test zamanı geldi. Böyle bir beyaz tabağa dondurucuya koymuştum. Şimdi bundan bir kaşık alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Test yapıyoruz. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Bunu da dolaba biraz koyayım. Bakayım nasıl olacak ama güzel olacak inşallah. Reçelimiz de bayağı kıvama girdi zaten bakın. Harika oldu bence. Süper bir reçel oldu arkadaşlar. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin. Siz de deneyin arkadaşlar. Ben ilk defa yapıyorum. İnşallah güzel olur. Yine yaparım. Ama gördüm, çok beğendim. Ben böyle yeni şeyleri denemeyi çok seviyorum. Bunu da denedim. Olduğuna inanıyorum.
Bakın tabakta da dolaba koydum. Burada da oldu gözüküyor. Bakın böyle elinizi böyle çizdiğiniz zaman çizgi hemen kapanmıyorsa reçeliniz oldu demektir. Bunda da oldu sayılıyor. Gözüküyor. Reçelimi aldım. Şimdi kavanozları alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oldu. Tabaktakini de yedim arkadaşlar. Yemin ederim harika olmuş. Bana inanın ve yapın. Bir taraftan tatlı, bir taraftan hafif bir acı geliyor. Süper. Şimdi kapaklarını kapatıyorum. İki tane çıktı arkadaşlar. Böyle bir, iki, üç yapıyoruz. Hemen ters çeviriyoruz reçelimizi. Kapaklarımızı yine aynı şekilde kaynar kaynar. bir, iki, üç. Hemen tam tersi çeviriyoruz. Hemen böyle çeviriyoruz arkadaşlar. Reçellerim harika oldu. Reçellerimi yaptım. İki küçük kavanoz çıktı. Yeter. Başka reçellerimiz de var. Tadımlık olsun. Tadı damağımızda kalsın. Lütfen siz de deneyin. Lütfen abone olmadan, beğeni yapmadan, yorum yazmadan hiç geçmeyin arkadaşlar. Lütfen desteğinizi bekliyorum. Destek verirseniz çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.